Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün size PKXD'de nasıl ekran fotoğrafı yapacağınızı, yani uzun video, kısa video bu tabii ki de fark etmez. Nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız böyle ekran fotoğrafı yapamıyor. Onlara da kolaylık olsun diye böyle göstermek istedim. Arkadaşlar sadece benim yaptıklarımı takip edin. İlk önce ben sadece böyle detaylı bir şekilde göstermek için yapabiliyorum. Siz böyle PKXD telefonunuzdan, ay suya girdim. Yani şuradaki şeyden direkt girebilirsiniz ama ben sadece ayrıntılı göstermek için arabayla gidiyorum. Şimdi böyle ilk önce evinize veya farklı bir yere gidin. Ben evime gideceğim. Evim şurada. Arkadaşlar ben size bu evi öneriyorum. Bir de yani illa bu ev olması zorunda değil ama boş bir eviniz varsa o evi de kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Benim bu evim boş. Hemen girelim içeriye. Girdik. Yani giremedik de. Girdik. Şimdi arkadaşlar arka fotoğrafı istediğiniz bir renk yapacaksınız. Bu arada bakın evim bomboş. Hiçbir şey falan yok. Kapibaram da yukarıda kaldı. Neyse. Şimdi buraya geliyorsunuz. Rastgele istediğiniz bir poz vereceksiniz. Sonra kameraya gelin arkadaşlar buradan. Ondan sonra drone etkinleştir deyin. İsimleri göstermeyi kapatın. Kapattınız. Ondan sonra buradan arkadaşlar bak tam böyle yaptığı anda ben çektim fotoğrafını. Yok dur. Bulanık oldu. Şöyle bir elini kolunu attığında ha. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunun ekran fotoğrafını alacağım. Dur alamıyorum. Almaya çalışıyorum. Arkadaşlar alamıyorum. Bir saniye. İkisi birden basmaya çalışıyorum. Ha yaptım. Bir an direkt videoyu kapatırım diye aklım çıktı. Bir daha şey yapabilirim. Aa kaç tane çekmişim. Arkadaşlar şurada zaten hazır varmış ama bu bulanık. İki kere çekmişim arkadaşlar. Böyle fotoğraflar nasıl yapabileceğinizi göstereceğim ben. Şimdi şunu kırpacağız. Kırpalım. Buradan hemen. Bu arada videom ben şöyle görünüyor. Aa, bakın şöyle. Öyle yapıyorum. Şöyle hemen yaptık. Şimdi buradan kaydede tıklıyorum. Ondan sonra arkadaşlar, ay siliyordum şimdi. Arkadaşlar bu arada bu video hiçbir şekilde reklam değildir. Yanlış anlamayın. Şimdi buradan CapCut'e giriyorum. Ondan sonra buradan yeni proje diyeceğim. Burada daha önceden şey yapmıştım. Fotoğraflara geliyorum. Ay bir saniye. Ha. Buradan şimdi bunu seçiyorum. Ekle dedim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar burada istediğiniz kadar şöyle tıklayıp istediğiniz kadar, ha, yanlış şey tıkladım. Ha, şöyle uzatıp şey yapabiliyorsunuz. Şimdi üstüne tıkla. Neyse arkadaşlar, ben onu sonra göstereyim. Şimdi ilk önce videonun konusu ne olacak şey yapacağım. Şimdi ben bu videoya özel, yani kapak fotoğrafı nasıl yapılır diye ona göre şey yapacağım. Şimdi buradan metine tıklıyorsunuz. Ondan sonra metin ekle diyorsunuz. Yani bu kadarını bile biliyorsunuzdur. Tamam. Ekran. Ay, yanlış <laughs> yazdım. Ekran. <sighs> Fotoğrafı yapılır. Yapılır. Tamam. Sonra da kurdele ekleyeceğim. Tamam. Ha, yok. Tamam. Ne? Bir saniye. Yanlış yaptım. Yok, burası değil arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi yapacağım. Birazcık karıştı, özür dilerim. Dur, ben yanlış şeye giriyormuşum çünkü. Arkadaşlar birazcık <laughs> sıkıntılar oldu. Bir saniye arkadaşlar, ben şunu düzeltip geliyorum hemen. Tamam arkadaşlar, yaptım hemen. Kapak. Po. Dur, niye böyle oldu? Ay. Dur, ben direkt normal yazayım. Tamam, sadece şu başlangıç kısımlarını düzelteyim. Başlangıç kısımlarını büyük yazayım. Bir saniye. Bir saniye.
Yok, dur. Tamam. Şeyde bitip bitip duruyor. Hı. Tamam arkadaşlar, yaptım. Ondan sonra buradan tamam diyorum. Ondan sonra büyüklüğünü falan ayarlıyorum. Beyaz yapmayacağım tabii ki de. Bunu renkli yapacağım. Yazı tipleri diyeceğim buradan. Yazı tiplerini şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar yıldızlı olanlar ücretli. Bakalım. Şu güzel aslında. Tamam, bu gayet güzel. Beğendim. <clears throat> Heh. Böyle mi olsun? Yok. Normal bence düz olsun. Tamam, bu güzel. Bu güzel. Efektler diyelim. Bu gitti. <laughs> Aa bak, bu güzel. Bunu beğendim. Şuna bakalım. Bu da güzel. Ama bence bu daha iyi olur. Şablonlar diyorum ya. Yazı tipleri. Tipler. Hı. Rengini pembe yapsam. Pembe güzel oldu ama alakasız. Yeşil güzel. Koyu yeşil var mı bakayım. Koyu yeşil. Siyah. <laughs> Siyah olmaz. Ha, bu iyi. Tamam, bu iyi arkadaşlar. Tam yazımız hazır. Dur, çizgi film falan bu efektlerine yine bakayım. Ama gerek yok. Animasyonlar diyelim. Animasyonlar arkadaşlar zaten ücretli ve biz yani bazıları pardon ücretli ve zaten onlar hareket ediyor. O yüzden onlar olmaz arkadaşlar. Yazıyı hallettik. Şimdi arkadaşlar buradan yine metin ekle diyoruz. Ondan sonra ay yok, dur. Bunu kapatıyoruz. Şimdi bir saniye. Çıkartmalar diyoruz arkadaşlar. Ha. Bu arada şimdi istediğiniz çıkartmayı koyabilirsiniz. Şimdi ben bakıyorum. Bu arada bu videonun içinde şöyle şeyler falan var. Böyle. Ha. Şöyle.
Tam şöyle şunu ekleyeyim arkadaşlar. <laughs> Bu ne? <laughs> Dur. Ha, bu daha iyi. Gel. Gel. Ha, tamam. Arkadaşlar bu şekilde yapabiliyorsunuz. Başka nasıl isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Yani bu size bağlı. Ondan sonra buradan böyle dışa aktar diyeceğiz şimdi. Ücretli bir şeyimiz yoksa. Bakalım. Ha, arkadaşlar bunlar ücretliymiş. Şimdi burada o zaman o şey yapacağım. Tamam. Buradan şimdi ekran fotoğrafı alacağım yine. Almaya çalışıyorum. Kapatmayayım da. Kapatırsam çok şey olur. Heh, aldım arkadaşlar. Tamam, şimdi buraya geldim. Şimdi buradan o şeyini yine kırpacağım. Şöyle. Şimdi buradan bir tane de efekt ekleyelim bari. Birazcık şey oldu. Bu güzel aslında. Bu da güzel. <laughs> Bak, ay yok bu değil. Arkadaşlar dur, gelmiyor ha. Yok bu şey. Bence orijinal daha iyi. Ya da şu. Evet bu. Şimdi kaydet dedik. Evet arkadaşlar böyle yaptık. Şimdi buradan yine PKXD'ye girelim. Giriyoruz. Bana bakayım. İnşallah ekrandan görünmüyorumdur. Kendimi çünkü görüyorum. Ha, girdim. Hemen girsin arkadaşlar. Bunu dediğim gibi başka şekillerde de yapabilirsiniz. Ben size elimden geleni göstermek istedim. Arkadaşlar. Kapibaramın şapkası. Şapkan. Şapkan nerede çocuğum senin? Çocuğum senin şapkan nerede? Çocuğum çocuğum. Ha, <laughs> burada çok tatlı ya. Ha. Tamam arkadaşlar şunu da kucağıma alayım. Hı.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atın.